Şifacı T V, Eczacılar Arasında programı izleyicileri. Tekrar merhaba. O kadar güzel meslektaşlarımız var ki hepinize ulaşmaya çalışıyoruz. Bugün yine çok sevgili bir meslektaşımla beraberim. Kendisi beni tanımazken ben onu tanıyordum. Belki bu hikayeleri anlatacağım şeyleri o da bilmiyor. Sevgili Ayşe Dündar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Nazlı Hocam.
Çok teşekkür ederim vakit ayırıp katıldığınız için. Sonsuz mutluyum.
Estağfurullah, ben çok mutluyum, çok teşekkür ederim. Yapmış olduğunuz muhteşem bir şey. Bu söyleşiler çok hoş. Ben bunun için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum size.
Ayşe Hanım, biliyor musunuz, siz beni tanımadan ben sizi tanıyordum. <laughs> bin dokuz yüz doksan beşte Ankara'dan İstanbul'a göçmüş birisi olarak Göztepe'ye taşındım. İlk girdiğim eczane, çocuğuma ilaç aldığım eczane sizin eczanenizdi. Ve eczanenin güzelliği çok dikkatimi çekmişti.
Evet.
Birazcık ürkmüştüm ama çok hoşuma gitti. Tertemiz, pırıl pırıl. Ve sonra yıllar içerisinde o eczane gelişti, değişti ama her zaman vizyoner bir eczane olma özelliğini korudu. Sizle de daha son on on iki yıldır tanışıyoruz. Bunu söylememişimdir belki de hiç. Benim çok dikkat ettiğim, her zaman gözümle izlediğim bir eczanedir. Ve benim ilk eczacımsınız İstanbul'daki.
Ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Sevgili Ayşe Hanım, ben tanıyorum ama lütfen sizin cümlelerinizle Ayşe Dündar nasıl eczacı olmaya karar verdi? Sizi bu mesleğe iten, eczane açmaya iten nedenler, durumlar nelerdi? Biraz anlatır mısınız?
Ben bin dokuz yüz seksen üniversite girişliyim Nazlı Hocam. bin dokuz yüz seksen demek biliyorsunuz on iki Eylül bin dokuz yüz seksen demek. Aslında yetmiş dokuzda bir kez ilk sınava o zaman girmiştim. Ancak ailemin üniversite olayları nedeniyle bana çok kısıtlı tercihler yaptırması dolayısıyla, çünkü iki abim Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyordu. Orada olaylar yoktu ve bana sadece dört tane tercih yaptırdılar. Ekonomi, işletme falan gibi ve beni hiç ilgilendirmeyen şeyler. O yıl üniversite girişim olmadı. Yani Boğaziçi'nden herhangi bir bölümü kazanamadım. İkinci yıl kendi kararlarımı vererek tercihlerimi birincisi tıp fakültesi, ikinci sırada eczacılık olmak üzere tercih yaptım. Ama şunu söylemek istiyorum. Asla bilinçli bir tercih değildi. Yani işte ben küçüklüğümden beri eczacı olmak istiyordum. İşte şöyle birisini tanıyorum ama ona çok imreniyordum. Hiç böyle bir şey yoktu. Beni kader bir şekliyle buraya getirdi diyeyim. Başlayış öyküm böyle.
Nasıl bir öğrenciydiniz Ayşe Hanım?
Biraz fazla çalışkan. <laughs> E, bunun çok güzel bir şey olduğu düşünülebilir. Aslında bu çalışkanlık biraz elde olmayan bir şey, hastalık gibi bir şey. Çünkü içiniz rahat etmiyor, başka bir şeklini yapmayı beceremiyorsunuz. Oysa benim arkadaşlarım işte çınar altında, kafelerde o kadar güzel zaman geçiriyorlardı ki. Ama işte sinemaya gidiyorlardı, bir sürü toplantılar yapıyorlardı. Biz böyle beş kız, hani ona bir şey de denir talebelikte, özür dileyerek, affınıza sığınarak inek öğrencilerdik.
Kesinlikle.
<laughs> Şimdi baktığımda belki de bu kadarını yapmamak gerekir diye düşünüyorum. Her şeyin tadını almak gerek hayatta. Artık bunu öğrendim ama belki biraz üstünden zaman geçti. Bazı şeyleri telafi etmek mümkün olmayabilir. Çok mutsuz değilim ama aşırı çalışkan olmak iyi bir şey değil.
Çok teşekkür ederim bu öz eleştiri için.
Ben
Mesajları almak isteyenler alsınlar.
<chuckles> Evet, evet.
<laughs> Eczane açma süreci nasıl gerçekleşti? Mezun olur olmaz hemen eczane mi açtınız? Nerede açtınız ilk?
Ben bir yıl sonra açtım. İlk önce devir bir eczane baktım. Fakat sonra Göztepe'de, yani sizin beni gördüğünüz yerde açtım aslında. Ve otuz sene kadar hiç yer değiştirmeden orada eczacılık yaptım. Orası ilk önce altmış metrekarelik bir alandı ki o zamanın eczane ölçüleri için çok büyüktü. Böyle bir sürü mücadelelerle falan biz orayı kiralayabilmiştik. Orada uzun zaman çalıştım.
Her seferinde sanki yepyeni bir eczane gibi çok sık ergonomik bir şekilde eczanenizi yeniliyorsunuz. Lütfen birazcık da buna değinebilir miyiz Ayşe Hanım? Ne kadar sürede bir eczanenizde ve ne sebeple yenilikler, değişiklikler yapıyorsunuz?
Yani bunun bir ölçüsü yok. Bence ihtiyaç hissettiğiniz zaman belki demek daha doğru olur. Ben seksen beşte eczanemi açtım. iki bin beş yılında neredeyse yirmi yıl olmuş aslında. yirmi yıl sonra yanda bir dükkan boşalmıştı ve benim hayalimdi.
Börekçi.
Börekçinin yanı, onun ikimizin arası.
Ha, onu <laughs> Tamam.
Ee, Levi's vardı o zaman orada, hatırlar mısınız?
Evet, evet.
Orası boşaltıyordu ama çok ciddi bir böyle hava parası istiyorlardı. Benim bu mesleğe ve Göztepe'ye, hastalara, müşterilerime, dostlarıma bir borcum var diye düşündüm. Kendime de bir borcum var. Çünkü böyle bir idealim var. Eğer gücümün yeteceği bir paraysa bu, o zaman vermeliyim diye düşündüm. Baktığınızda çok hesaplı bir şey miydi? Değildi. Öyle gelişti. Tamamen bir şekliyle idealimi gerçekleştirmek için, bir şekliyle de bir yenilik yapmak için. Çünkü bayağı uzun süre yirmi sene.
Çok güzel söylediniz. Yaşadığınız semt için, hastalarınız için onlar bu güzel mekanı, ergonomik, daha rahat hizmet alabilecekleri bir mekanı hak ediyorlar diye düşündünüz. Bu çok güzel bir bakış açısı.
Eczacılık işletmeciliği kitapları bize o dünyanın her yerinde okutulan hep bunu söylüyor. Eczanenizi düzenlemelisiniz hem kendiniz için hem toplum ve hastalarınız için. Çünkü orası şifa dağıtıyor, sağlık dağıtıyor. Büyük bir yatırım ama, büyük bir yatırım.
Evet ama niye çalışıyoruz ki yani? Bir de öyle de düşünmek lazım.
Değil mi? Evet. Sizin eczanenizde beni etkileyen şeylerden bir tanesi de elemanlarınızın kulaklıkları var. Yani ilaç almaya gittiğinizde bir şampuan sorarsanız hiç kimse birbirine bağırmıyor. Eczanede bir gürültü patırtı yok. Fakat şampuanla ilgilenen, diyelim ki tıbbi bir şampuan, arkadaşınız size diyor ki hayırdır, nasıl yardımcı olabilirim? Bu on sene oldu belki, bu belki daha fazla oldu. Bunu ben ilk sizin eczanede gördüm. Gerçekten çok etkileyici. Eczanedeki işlerin bir sükunetle ve bir düzen içerisinde ve çok etik bir yaklaşımla bağırış çağırış kimseye çaktırmadan yapılması beni çok etkilemişti. Bu fikri nasıl düşündünüz? Bu zor bir şey. Elemanları nasıl eğittiniz? Bu sistemi nasıl kurdunuz? Lütfen biraz detay verir misiniz gençlere?
Şöyle bir şey, mekan büyüdüğü zaman bir süre sonra fark ettim ki bölümler arasında bir bağlantı kopukluğu oluşuyor ve dediğiniz gibi bağırışma çağrışma oluyor. İşte oradan bir tane şey uzatır mısın ya da buna benzer bir şey ya da işte müşteriyle ilgilenir misiniz gibi. İnanın bu fikri, yani bunu nerede görmüştüm ya da bir yerde mi görmüştüm onu hatırlamıyorum şu anda. Ama bu sesin kesilmesi gerektiğine inandım. Çünkü eczane içinde müzik de vardı. Gürültü patırtı oluyordu. Müsaade ederseniz kısa bir şeyden bahsedeyim. Bu söylediğim iki bin altı yılında ben bir ödül aldım Avrupa'da. Bununla gurur duyduğum için söylemek istiyorum burada. Övünmek gibi asla böyle bir şeyim yok. O dönem L'Oreal firması on iki Avrupa ülkesi arasında yüz yirmi tane eczane katılmıştı. Bir proje yarışması açmıştı. Orada Türkiye adına tabii ki Pelikan Eczanesi olarak biz kategori yönetimi ve pazarlama teknikleri olarak iki dalda ödül aldık. Herhalde o hazırlığı yaparken ben böyle bir şey geldi aklıma. İnanın çıktı, çıkış yerini bilmiyorum ama oradaki yanlışı düzeltme hissinden kaynaklanan bir şey zannediyorum. Uzun
Sorunu tespit edersek çözüm arama çabasına giriyoruz ve buluyoruz bir çözüm.
Kesin. Kesinlikle. Aslında bayağı personelle uğraştım. Çünkü kolay bir şey değil. E, ben kendim de zor alıştım buna. Ama insanların da çok hoşuna gitti. Biz de çok mutlu olduk. Sorunumuz ortadan kalktı. Böyle devam etti.
Sizin eczanenizin bütün Türkiye'deki eczaneler arasında benim dikkatimi çeken en önemli unsurlardan bir tanesi. Bunu da ilk defa konuşuyor olabiliriz. Türkiye'de aynı ismi kullanan başka eczane yok. Sebebi de sizin isim tescili almanız. Bu gerçekten övülesi bir nokta diye düşünüyorum. Özellikle işletme açısından bakılınca, yani eczacılık işletmeciliği bilimi adına bakılınca markalaşmak dediğimiz budur.
Yanlış anlaşılmasın dinleyenler tarafından, tabii ki eczane isimlerinde şifa, deva gibi Türkiye'nin birçok yerinde böyle isimler kullanılması da, bu da çok güzel bir mantıktır, gelenektir. Ama markalaşmak isteyen eczaneler özel isimler de kullanabilirler. Ben öğrencilerimden etkilendiğini görünce de mutlu oluyorum. Şimdi yeni mezunlar kendi isim soyadlarıyla da eczane açabiliyorlar. Tabii ki ona isim tescili almak bir anlamda daha kolay ya da alınmasa bile çok düşük bir ihtimal aynı ismin kullanılması. Bununla ilgili tekrar teşekkürlerimi sunuyorum ve lütfen bu süreci de anlatır mısınız? Nasıl oldu da eczanenizin ismine tescil alma fikri ortaya çıktı?
Bence bu da yatırımın bir parçası. Sizin de tam söylediğiniz gibi markalaşmak. Elbette ki temelinde biz bir eczaneyiz, eczacıyız ama markalaşmanın ben hiçbir mahsurunu görmüyorum ve bunun çok doğru bir şey olduğuna inanıyorum. Verdiğiniz emeğin karşılığını güven altına almak denebilir.
Ayşe Hanım, yanınızda staj yapanlara da çok emek verdiğinizi biliyorum. Birkaç öğrencim de yanınızda staj yapma imkanına sahip oldular. Çünkü bunu bir imkan olarak da görüyorum. Onlarla da çok yakinen ilgileniyorsunuz. Özellikle devamları konusunda çok titiz olduğunuzu biliyorum. Stajyerleri neye göre seçiyorsunuz? Stajyerlerinizle nasıl vakit geçiriyorsunuz? Staj yapanlardan neler bekliyorsunuz? Biraz buna değinebilir miyiz?
Staj konusunda ben de geliştim diyeceğim. İlk başlarda ilk deneyimlerim biraz benim de acemiliğimden belki çok e, iletişimimizin iyi olmadığı birkaç staj dönemi geçirdim. Sonra dedim ki ben stajyer almayacağım. Olmuyor. Yani ya ben yapamıyorum, olmuyor yani. Ama size öncelikle burada da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Beni arıyorsunuz. Çok değerli stajyerler gönderdiniz bana. Onları tanımaktan çok mutlu oldum. Sonra eczane açtılar bir kısmı. Onlarla hala dostluğumuz sürüyor. Fakat bizim eczane biraz zor bir yer galiba. Dediğiniz gibi biraz ben disipline fazla önem veriyorum. Bir süre sonra dedim ki ben bir yanlış yapıyorum. Yani stajyere karşı sorumlu hissediyorum. Bu benim sorumluluğum değil. İkimizin de birbirimize karşı sorumlulukları olmalı. Tek taraflı olamaz. Son birkaç senedir stajyer görüşmesinde şunu söylüyorum arkadaşlarıma ki onlar benim meslektaşlarım sayılır. O gözle bakıyorum tabii ki onlara. Ben size bir şey öğretmeyeceğim. Siz benden talep etmelisiniz. Çünkü ben, ben bir öğretmen değilim. Ben bir ders programı işlemiyorum. Yani çünkü o kadar yoğun bir şey ki zaten eczanenin içinde benim sana vakit ayırabilmem gerçekten güç oluyor. Yani çok kolay bir şey olmuyor. Çünkü o zaman ihmal etmiş bir pozisyona düşüyorum ben. Sen benden isteyeceksin. Diyeceksin ki ben şunu bilmiyorum ve öğrenmek istiyorum. Şu konuda kendimi eksik görüyorum. Şunu nasıl yapıyorsunuz? O zaman bütün kapılar sana açık.
İstediğini öğretebilirim, istediğin zaman bunları konuşabiliriz. Bazı şeyler var ki mesela yani ilacın piyasa ismini öğrenebilirsin. Oradaki bütün teknisyenler öğrenebiliyor bunu. Bunu sen de öğrenebilirsin. Bu değil benim için şu anda önemli olan. Bir eczanede müşteri iletişimi nasıl olur? Müşteri içeriye girdikten sonra nasıl mutlu olur ve nasıl mutlu çıkar ve nasıl mutlu döner? Onunla nasıl sohbet edilir, ihtiyaçları nasıl belirlenir? Personelle iletişim nasıl olur? Onlarla çıkan zorluklarda acaba nasıl davranıyorum? Belki doğru davranmıyorum. Belki o zaman bana demelisin ki ya Ayşe Hanım bakın böyle bir şey oldu ama acaba şöyle de yapılabilir miydi? Ben sadece mutlu olurum. Çünkü ben de ondan bir şey öğrenebilirim o zaman. Çünkü öğrenmek karşılıklı bir şeydir, tek taraflı bir şey değildir. Dolayısıyla son iki stajyerimle böyle anlaştım. E şimdilik böyle devam ediyorum.
Siz gerçekten dünya yüksek öğrenim hedeflerini kavramışsınız. Bize diyorlar ki öğrenci merkezli, öğrencinin öğrenmeyi isteyeceği ve kendi kendine yapacağı bir sistem oluşturun. Kafasını açıp didaktik anlatarak değil, onu öyle yol gösterin ki o hevesli olsun, o sorsun, siz onlara kolaylaştırıcı olun. <laughs> Çok güzel açıkladınız, çok teşekkürler.
Sağ olun hocam.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Buyurun.
Ee, sevgili Ayşe Hanım, siz sadece eczane yönetimi, işletmesi, stajyerler ve elemanların yönetimi konusunda değil, aynı zamanda meslek birliklerinde de, hatta yeni meslek birliklerinin kurulmasında da çok aktif rol alıyorsunuz. Biraz da buna değinebilir misiniz? Mensubu olduğunuz bir dernek var. E, o derneğin oluşumunda da çok büyük katkılar sağladığınızı biliyorum, biliyoruz. Nereden böyle bir dernek ihtiyacı doğdu? Nasıl oluştu? Şimdi neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Ben çok fazla eczanede çalıştığım için uzun yıllar bunu yapamadım. Fakat sonra bir baktım ki eczacı odası var. Fakat eczacı odasının başı o kadar kalabalık ki ve o kadar çok sorun var ki sesimizi duyurmamız neredeyse imkansız. Çünkü eczanelerin kendi potansiyelleri ve hizmet verdiği kategoriler çok farklı, sorunlar da çok farklı.
Çok doğru.
Dolayısıyla bir gün böyle aklıma geldi. O zaman faks kullanıyorduk çok. Bir metin yazdım. İstanbul içinden ve diğer illerden tanıdığım eczacı arkadaşlarıma faks çektim. Dedim ki sizi İstanbul'a davet ediyorum. Kendi sorunlarımızı kendimiz çözelim. Onlar da sağ olsunlar geldiler. Toplantılar devam etti ve o zaman Farmatik Girişimci Eczacılar Derneği'nin kuruluşu böyle oldu. Sonra genişledi, üyeler çok arttı.
Fakat sonra bazı sebeplerden ben oradan ayrıldım. Benimle birlikte başka arkadaşlarımızdan da ayrılanlar olmuştu. Aslında ikinci derneğin kurucu üyelerindenim ama esas kurucusu Asuman Hanım'dır. Asuman Çakıroğlu. İnanılmaz sevdiğim, kardeşim diyeyim, o kadar sevdiğim bir insandır. Ve hiç bıkmaz bir şeyden o da yani. Asla pes etmek yoktur onun için. Onun başkanlığında Etkin Eczacılık Derneği kuruldu. Ben bir dönem yönetim kurulu üyeliğinde de bulundum. Şimdi ayrıldım. Yani eğer üretemeyecekseniz iş çekilip yerinizi başkasına vermek.
Bayrak yarışında başkalarına devretmek, dinlenmek lazım tabii ki.
Dolayısıyla da beni mazur gördüler. Ben şimdi Etkin Eczacılık Derneği üyesiyim. Derneğimizin esas amacı üyeler arasında standart bir düzey sağlamak. Bunun birinci şartı da eğitim. Çok fazla eğitim yapıyoruz. Çok değişik hocalardan, kaynaklardan, birlikte kongrelere gidiyoruz, gidiyorduk. Artık bütün bunlar online olarak yapılıyor.
Online.
Mesela diyabet haftası projesi yapılıyor. Müşterilere anketler yapılıyor ama bunlar Etkin Eczacılık Derneği'nin üyesi bütün eczaneler içinde aynı anda yapılıyor.
Sevgili Ayşe Hanım, sizi çok örnek aldığım ve basından izlediğim başka önemli bir özelliğiniz var. Siz aynı zamanda bir yazarsınız. Hatta sadece bir yazar değil, ödüllü bir yazarsınız. Lütfen okumayla, yazmayla serüveniniz nasıl başladı? Şimdi neler yapıyorsunuz? Bize yazarlık serüveninizden bahseder misiniz?
Tabii, memnuniyetle. Konu buraya gelince aslında içimde güller açıyor diyeyim. Çünkü ben aslında bu konuda geç kaldığımı düşünüyorum. Burada eczacı olacak arkadaşlarıma ya da e, meslektaşlarıma ya da gençlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Lütfen hayatın her yönüyle ilgilenin. Çünkü hayat sadece işten ibaret değil. Ama iş çok önemli. Onu konumlandıracağımız yer baş köşemiz olmalı, evet. Ama yan yollara sapıp başka şeyleri aramak bize çok şey kazandıracak. Hem geliştirecek hem de mutluluğumuza mutluluk katacak. Bunu gençken yapabilmeyi çok isterdim ama asla pişman değilim. Eğer bu bir yetenekse bunun geç farkına varmış ya da vardırılmış olabilirim. İyi ki de vardırılmışım. Yani beni bu yeteneğimin farkına vardıracak insanlarla tanışmışım demek daha doğru olur. Aslında ilk önce bir doktor arkadaşımın doğum günümde bana hediye etmiş olduğu bir kara kalem çizim kitabı, defteri ve bir kara kalemle başladı. Yani okulda resmim falan hiç iyi değil.
Fakat o beni bir heykel çalışmasına götürdü. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar'ın o dönemde gece kursları açılmıştı. Ben ona yazıldım. Kille çalıştım ve e, müthiş zevk aldığımı hissettim. Yani bunlar galiba o küçük küçük içimde olan o patlamamış şeylerin harekete geçmesini sağladı diye düşünüyorum. Sonra fotoğraf atölyesine katıldım. Sonra da e, ressam Mahir Güven'in yağlı boya atölyesine katıldım. Dört sene kadar orada yağlı boya çalıştım. Fakat işim o kadar ağır bastı ki işte eczane iki yüz metrekareye çıkınca ister istemez yükünüz de artıyor. Dolayısıyla da ben sonra ara verdim. Sonra gene bir gün e, tesadüfen İstanbul Oyuncak Müzesi'nden bir mail geldi bana. Suna Yakın ve eşi sevgili Belgin de benim hem müşterim hem dostlarım.
Tabii.
Fotoğrafçı, şair, yazar Akgün Akova ile yaratıcılık seminerleri. Ben de Akgün Akova'yı daha önce ismini duymuştum. E, aslında kendisiyle çok tanışmak istiyordum. Ve ben bu seminerlere bir başladım. Sizi sayısını bilmiyorum ama yedi ya da sekiz sene kadar buraya devam ettim. Haftada yarım gün olmak üzere. Burası bir seminerden çok okumaya, öğrenmeye, sanatla ilgilenmeye tutkun insanların bir araya gelip yaptıkları paylaşımda aslında. Bir çocuk gibi heyecanla gidiyordum oraya. Yani inan anlatamam size. Korkunç bir, korkunç zevkli güzel bir şey.
Korkunç güzel.
Sonra e, burası Akgün Hoca'nın şeyi dolayısıyla, işleri dolayısıyla o seminerler kapandı. Arkasından Yaratıcı Yazarlık Atölyesi adı altında herhalde o da bir sekiz sene olmuştur. Oraya devam ediyorum. Hayatımın en güzel saatlerini geçiriyorum. En mutlu, her şeyi unuttuğum, bütün dertlerimi unuttuğum zamanları geçiriyorum orada. Ama tabii şöyle, bunun içine yazı nasıl girdi? Ben yazı yazabileceğimi bilmiyordum. Ee, sonra ufak tefek şeyler, cümleler, cümleler birleşti paragraflar, onlar birleşti derken yazılar ve hikayelere, öykülere dönüştüler. Biriktiler, onları bir kitap yapma arzum doğdu. iki bin on dokuz yılının Eylül ayında kitabım basıldı. Ama ne şanslı bir insanım ki iki bin on dokuz Fakir Baykurt Öykü Ödülünü de bir öykümle aldım aynı sene ve böyle gelişti. Şimdi ikinci bir kitabı yazmak üzereyim, ona çalışıyorum. Pandemi dolayısıyla aslında Gecikti. Böyle.
Muhteşem, muhteşem. Dediğiniz gibi sizin hem eczanedeki başarınızı besleyip hem ruhunuzu besleyen hem de üretiminizle bizi de besleyen şeyler olmuş. Müthiş bir hikaye yalnız yedi sekiz yıl düzenli devam ettirmek. Sanki bana öyle geliyor ki bu birazcık düzenlilik işi. Biraz bahsettiniz ailenizin üniversite tercihlerindeki ilk seneki rolünden. Sonrasında eczane açarken hem anne baba aileniz hem eşiniz ve çocuklarınız açısından ne gibi destekler, etkiler gördünüz? Bunun öneminden, size hissettirdiklerinden biraz bahseder misiniz?
Evet, şimdi ben annemi babamı kaybettim. Tabii onları şimdi saygıyla, hasretle anmış olalım hem de burada. Babam ticaret adamıydı. Babamın ticari başarısı diyeceğim. Çok fayda gördüğümü düşünüyorum. Eczane açacağım zaman tabii ki siz bir öğrencisiniz. İşte paranız yok dolayısıyla ya da yeni mezunsunuz. Size ailenizin destek olması gerekiyor. E, orada ben hep küçük ölçekli. İşte gidiyordum, baba şurada böyle bir eczane var, bunu bir bakalım mı falan. Fakat bana babam hep şunu diyordu. Acele etme, bekle. İyi bir yer bulana kadar bekleyelim. Aslında baktığım bir sürü devir eczaneden babam beni vazgeçirmişti. Daha büyük, düşün. Yani mesela bu fikir çok önemli diye düşünüyorum ben yani.
Çok.
Beni çok doğru yönlendirdiğini düşünüyorum. Benden hiçbir e, ellerinde olan imkanı esirgemediler. Ne istediysem daha fazlasını yaptılar. Ben şanslı bir çocuktum aynı zamanda da, yani her ailenin böyle bir fırsatı olmaz.
Tabii.
İmkanlar dahilinde tabii ki yapıyorsunuz bunu. Beni çok destekledi babam. Mesela her cumartesi eczaneye gelirdi, orada otururdu, beni izlerdi. Bak hesapları şöyle tutmak gerekir. Ben mesela şuna çok inanıyorum Nazlı Hocam. Eczacı olmak demek aynı zamanda iyi de bir ticari kafaya sahip olmak demek. Eğer bu olmazsa işin bir tarafı topallıyor ya da sıkıntılar çıkabiliyor. Ben e, bu konudaki e, babamın bana yaptığı destek için ona minnettarım. E, bir keresinde şöyle bir şey geçmişti aramızda. Aa, işte baba bu ay hiç borcumuz yok ya da çok az. Sen borcun olmadığı zaman üzül demişti bana. Bu sözünü hiç unutmuyorum. Borcu olmak demek insanın işlerinin iyi gitmesi demek anlamına gelir demişti. İnanın bunu daha sonraki yıllarda gördüm ve babamın haklı olduğunu bir kez daha anladım. Bu açıdan kendimi şanslı görüyorum. Yani ticareti bilen bir babanın kızı olmak bana çok şey kazandırdı açıkçası.
Ben eczaneyi açtıktan bir yıl sonra evlendim. Benim eşim Türk Silahlı Kuvvetler mensubuydu. Fakat o kadar zıt meslek ki, düşünsenize onun tayini çıkacak bir yere, benim yerim sabit. Ben ona da çok şey borçluyum. Ben eczaneyi asla bırakmadım. O da beni bunun için hiç zorlamadı. Gidiş gelişler yaptık. Bazen o geldi, imkanım olduğunda ben gittim ve kendimize şunu dedik. Eğer şimdi bu yatırımı yapmazsak ileride bunu böyle bulamayacağız. Ama şimdi genciz, enerjimiz var, çalışma zamanı. Öyleyse bu sıkıntıya göğüs germemiz gerekiyor. O da bu konuda çok anlayışlı oldu. Bir üç sene kadar hasret, ayrılık çektik dönem dönem. Ama sonrasında onun da tayini tesadüfen buraya çıkmıştı ve her şey yavaş yavaş giriyor. Yani her şey yoluna giriyor. Yeter ki sabretmeyi bilmeli, o ümidi e, yitirmemeli.
Umudu. Bu paylaşım için çok teşekkürler. O kadar çok güzel tecrübe içeriyor ki gençler için Ayşe Hanım. Gerçekten çok kıymetli söylediğiniz. Samimiyetle paylaştığınız için de minnettarım. Hakikaten eczane insanı bağlıyor. Ee, özellikle evlilik çocuk hayatında hiç kolay değil. Bir şekilde e, eczaneye bir sahip çıkmak lazım bir çocukmuşçasına. Siz de hiç bırakmamışsınız eczaneyi. Sevgili Ayşe Hanım, sizinle sohbete doyamıyorum. Umuyorum bunu devamını getiririz. Fakat son olarak bir tane zıppır sorum var. Bir de son mesajları alacağım.
Buyurun. Buyurun.
Bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç ilaç ne olur Ayşe Hanım?
Ya ben mutlaka yan ceplerime falan iki üçer tane daha sıkıştırırdım kaçak olarak.
<laughs> Tamam, neler koyardınız eczaneye?
Çünkü aşırı tedbirli bir, yani ben biraz fazla hani çalışkan mıydınız dediniz ya, o işte hayatın her tarafına yansıyor.
<laughs>
Böyle e, ne bileyim ben fazla tedbirli olmayı da herhalde getiren bir şey. E, ama üç tane dediğiniz için ben mutlaka bir antibiyotik alırdım.
Antibiyotik.
E, yani olmazsa olmaz sefuroksim grubundan bir şey alırım diye düşünüyorum. Ve mutlaka bir antienflamatuar. E çünkü başıma gelecekleri düşünüyorum, düşünüyorum şu anda. Beni bir şey ısırırsa, işte elimi kesersem, düşersem, ayağım yarılırsa, bir e, enfeksiyon olursa. Bir de e, böcek sokması olabilir, bir şey <laughs> ısırabilir. E, ya bir antihistaminik ya kortizon alırdım. Yani bilmiyorum şimdi ama e, pimpirikli eczacı listesi oldu bu.
Müthiş. Hiç de değil.
<laughs>
Hiç de değil. Bu hakikaten çok böyle sıradan bir soru gibi ama hani öncelik belirlemede tabii ki hani ilk üç diye bir şey yok ama bizim kafamızdaki sağlıkla ilgili çok şey söylüyor diye düşünüyorum. Çok teşekkürler bu listeyi verdiğiniz için. Sevgili eczacı Ayşe Dündar, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için, vakit ayırdığınız için.
Son olarak bizi izleyen genç meslektaşlarımıza, hatta öğrenci eczacılarımıza bugünden akılda kalması için ne gibi şeyler söylemek istersiniz?
Nazlı Hocam, öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum. Büyük onur duydum beni davet etmenizden. Sohbet şahaneydi. Gerçekten çok daha uzayabilir benim açımdan. Ee, çok zevkli zaman geçirdim. Onlara söyleyebilecek tavsiye gibi demeyeyim ama kendi belki birkaç cümlemi paylaşmak olabilir. Bu mesleği seviyorsanız yapın ya da neyi seviyorsanız onu yapın. Hayat bazen bizi eczacı yapabilir, bazen başka bir meslek sahibi olabiliriz. Ama işinizi severek yapmanızı çok isterim. Ama eğer bu işi yapacaksak meslektaşlarımıza, mesleğimize, meslek etiğine saygılı biçimde sürdürmenizi çok dilerim. Benim olmazsa olmazım disiplinden asla taviz vermeyin isterim. Aklıma gelenler bunlar. Eminim hepsi çok güzel yapacaklar bu işi. Çok güzel pırıl pırıl eczaneleri olacak hepsini ve çok başarılı olacaklar. Hepsini sevgiyle kucaklıyorum.
Çok teşekkürler Ayşe Hanım. Bir başka sefer başka ortamlarda da görüşmek üzere. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
İnşallah.
Çok güzel.
İnşallah hocam.
Teşekkürler. İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.